Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu öğrencilerin önerileri arasında yer almaz? Soba yatmadan önce söndürülmeli. Eğer söndürülürse gaz zehirlenmesinin önüne geçilir. Sobanın bulunduğu yer kapalı olmalı. Kapalı olursa gaz sızıntısından içerideki insanlar daha çok etkilenir bu durumdan. Zehirlenme riskleri, zehirlenme durumları daha da artar. O yüzden kapalı değil açık olmalıdır. O yüzden öneriler arasında yer almaz. Yakıt üstten yakılmalı. Yani yakıtın içindeki, sobanın içindeki kömürün rahat bir şekilde yanmasını sağlar. O yüzden C şıkkı da olur. Rüzgarlı havalarda soba yakılmamalıdır. Çünkü rüzgarlı havalarda e, soba zehirlenmeleri daha da artacaktır. Yani evin içerisinde sobadan sızan gaz daha da artacaktır. Bundan dolayı risklidir. Rüzgarlı havalarda olabildiğince e, soba yakılmamalıdır. D şıkkı da öneriler arasında yer alır. B şıkkı önerilerin arasında yer almaz. Çünkü dediğimiz gibi ortam kapalı olursa zehirlenme ihtimali daha da artar. Bundan dolayı cevabımız B şıkkıdır. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Verilenlerden güneş, rüzgar ve hidroelektrik enerjisi yenilenebilir enerji kaynaklarındandır. Doğru. Bunlar çevre dostu daha çok. Petrol biraz da çevreyi kirleten bir enerji kaynağı. Petrolden elde edilen enerjinin havayı kirletme oranı diğerlerinden fazla. Doğrudur. Çünkü petrol fosil yakıt olduğu için yakıldığı zaman, kullanıldığı zaman ortama daha çok kirli gaz bırakmakta. Bundan dolayı rüzgar ve hidroelektrikten elde edilen enerjide hareket enerjisi kullanılmaktadır. Burada suyun gücünden yararlanarak, suyu kullanarak, suyun potansiyel enerjisini kullanarak elektrik üretimi. Burada aynı şekilde rüzgarın hareket enerjisini kullanarak elektrik üretimi. Birinde suyun hareket enerjisinden, diğerinde de rüzgarın hareket enerjisinden elektrik üretiliyor. O yüzden C şıkkı da doğrudur. Verilen enerji kaynaklarının tükenme oranları aynıdır. Burada tükenme oranları tabii ki aynı değil. Hepsi birbirinden farklı kaynaklar. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Güneş, rüzgar, hidroelektrik bunlar daha çok yenilenebilir enerji kaynaklarıyken petrol yenilenemez. O yüzden tükenme oranları birbirlerinden farklılık gösterir. Cevabımız D.